2. 2.
Ay! Ay!
Ne oldu?
Ay! Ay!
Ne oldu abla?
Sümüklü böcek!
Sümüklü mü?
Sümüklü böcek!
Eyvah.
Ne oldu? İyi misiniz?
Baba sümüklü böcek vardı.
Allah'ım sen büyüksün. Kızım az daha kalp krizi geçiriyordum. Size bir şey oldu sandım.
Baba, ben de ablama bir şey oldu sandım. O bağırınca öyle çığlıklar atınca panik oldum.
Baba pislik! Sümüklü böcek! Baba iyi misin baba?
Eyvah.
Gülben, dil altı hapımı getir tansiyon aletinde. Benim biraz uzanmam lazım.
Aa, abla.
Durmasana!
Abla.
Baba çabuk baba! Durma! Koş! Allah! Allah! Ah! Kız! Nasıl düştün?
Aa.
İyi misin?
Kalçamı vurdum. Of. Abla.
Kalk hadi kalk. Koş babaya.
Of. Ah. Ah. Kalçamı vurdum.
Çabuk ol baba çabuk.
Tamam.
Ay, sümüklü böcek. Her yer leş gibi oldu.
Gülben, hadi sene.
Geldim baba. Oh. O ne? Aa.
Gülben, nerede kaldın?
Geldim. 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 Of. Al baba.
O sonra.
Ha, tamam.
Şimdi aç, şeyi ver bana.
Ha?
Aç kızım.
Açayım.
Aç. Ha?
Al baba.
Gülben baba nasıl, iyi mi?
İyi iyi abla. Bir şey yok, iyi.
Oku bakayım ne yazdı?
15'e 10. Han'ı arayayım mı? Ha?
Yok, arama. O düşürür şimdi. Ver onu.
Aa,
Siz de hemen öyle panik yapmayın. Ortalığı velveleye vermeyin.
İyi olacaksın değil mi baba?
Olacağım, olacağım.
Sümüklü böcekti, sümüklü böcekti satıyor. Allah kahretsin o manavı. Bir daha da alanın eli kırılsın. Zehirleniyorduk az kalsın. Ah, Gülben ben ne yapacağım? Hep pislik içinde meyvesi sebzesi. Babanın aç kalmaması lazım. Bir şey söyle Gülben.
Abla, o aç kalmayacak.
Bir tane haşlanmış patatesle doyar mı adam? Bir salata koyamadık yanına. Tansiyonu yüksek mi?
Biraz yüksek.
Eyvah eyvah. Yazıklar olsun Han. Bak gitti yine işte, dayanamadı. Ne yapacağız biz şimdi? Ha? Baba şeker komasına girse, hastanelik olsa biz ne yaparız?
Abla, bir gelsene bir şey diyeceğim.
Kız söyle.
Hayır duyar, bir şey diyeceğim. Bir geliver.
Öf söyle.
Söyle. Baba aç değil ki, yemiş.
Nerede? Neymiş?
Odadaki dolapta.
Ne?
Vallahi.
Eyvahlar olsun. Babayı zehirleyecekler.
Abla orada.
Allah kahretmesin. Pis.